Hadi patlatalım. Berat, hangisinden başlayalım önce?
Şundan.
Yeşilden mi?
Evet.
Tamam, yeşil Barbie'den. Buğra patlat.
1, 2, 3.
Amanın, içinden bir şey çıktı. Berat, ne çıktı içinden? Bak bakayım.
Panda çikolata.
Çikolata çıktı. Koy masanın üstüne onu.
Benim pandamdan.
Şimdi şu sarı Barbie var ya.
Evet, sarı Barbie.
Onu patlatalım.
Tamam.
Patlat.
1, 2, 3.
Hop, amanın. Berat koş. Berat koş, bir şey daha düştü.
Berat, bundan da bir şey düştü.
Koş koş koş. Al bakayım. Ne onun içindeki?
Bir tane daha panda.
Bakayım. Koy oraya. Kaç tane pandalı çikolatamız oldu?
2 tane.
2 tane. Tamam, sen onlara sahip ol. Şimdi ben de Buğra abi diğerini patlatıyoruz. 3, 2, 1. Dur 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 dur. Bir tane balon yapışmış oraya. Onu indir aşağı.
Evet. Tamam.
Tamam. Şimdi onu patlatıyoruz. 1, 2, 3, bum. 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 Berat, bir şey daha düştü.
Bir şey daha düştü.
Koş. Koş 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 koş.
Koş koş koş, bak burada.
Al bakalım onu. Tamam. Onu da masanın üstüne koy bakalım, neymiş o? Koy bakalım masanın üstüne.
Panda.
Vay, bir pandalı çikolata daha. 3 tane pandalı çikolatamız oldu. Şimdi hangisini patlatalım Buğra?
Baba, bu sefer bu kırmızı Barbie'li balonu patlatalım.
Patlat bakalım.
1, 2, 3.
2, 3. Bir şey daha düştü. Berat koş. Ne düştü bakayım? O yamulmuş biraz sanki. Bakayım ne düştü? Aa, balona sıkışmış.
Evet.
Bakayım. Pandalı çikolata Buğra, bak balona sıkışmış.
Evet, balona sıkışmış.
Berat çıkar sen bunu. Şimdi ben seçiyorum. Bu köşedeki turuncu var ya.
Şimdi turuncu.
Evet, onu bum.
Tamam.
1, 2, 3, bum.
1, 2, 3.
Amanın, bir şey fırladı.
Bundan iki tane bir şey çıktı.
2 tane mi çıktı? Bakayım.
Evet.
Vay, 2 tane Berat. 2 tane pandalı çikolata çıktı. Hadi onları da koyalım oraya. Kaç tane oldu?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet. 6 tane pandalı çikolatamız oldu. Şimdi diğer balonları patlatıyoruz. Sıra hangisini patlatacaksın?
Bunu.
Tamam, patlat.
1, 2, 3.
Bum.
Döne döne bir şey çıktı.
Berat döne döne bir şey düştü yere. Ne o? O da pandalı çikolata. 7 tane pandalı çikolatamız oldu.
Bu da sıkışmış.
O da sıkışmış. Hadi onu da koy masanın üstüne. Hadi 1, 2, 3. Patlat.
Hop hop hop.
Bum. Nereye düştü? Hani? Nerede nerede?
Buraya düştü. Burada.
Berat yakala onu. Kaç tane oldu pandalı çikolatamız?
Son bir tane boyamışlardı.
Son bir tane balonumuz kaldı. Bakalım ondan ne çıkacak. Başla. 1, 2, 3, bum. Amanın, duvara yapıştı bir şey.
Evet.
Kırmızı balonun parçası. Yere ne düştü? Vay, bir tane daha pandalı çikolata düştü. Berat kaç tane oldu? 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oho.
Oo Berat yanlış saydın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane mi var orada?
Evet.
9 tane çikolatamız var. Biz ne yapacağız bunun biliyor musun? Bir tane sen, bir tane ben, bir tane Buğra abi yiyecek. Diğerlerini dolaba koyacağız.
Evet.
Onlar da sonra yeriz. 2-3 gün sonra, 5 gün sonra, bir hafta sonra yeriz, tamam?
Tamam.
Anlaştık?
Ya sonra sonra.
Anlaştık.
Evet, sonra yeriz diyoruz işte.